altmışta Üstad vefat ettikten sonra Barla'da bir mevlid okumuştuk. Vardık oraya baktık. Allah rahmet eylesin şey var. Tevfik abi. Şamlı. Ey delikanlı gelin dedi. Gelin dedi, ben size bir hatıra anlatayım dedi rahmetlik. Oradan geldik dedi Barla'ya. Böyle kerametleri çok gördüm dedi Allah rahmet eylesin. Bir gün diyor yine böyle çıktık şeye, Barla'dan dışarıya bir ağacın dibine oturduk diyor. Oturduk diyor. Otur babam, otur babam, otur babam. Diyemiyor ne çiçeği hocam. Sıcakta ne bekle diyor. Diyemiyor da diyor. Sanki bir misafir gelecekmiş gibi bakıyor diyor. Neyse diyor oradan diyor bir yılan kolumdan daha kalın. Ağzını açmış diyor böyle simsiyah bir, bir karış ağzı var. Eyvah! Hocam geç dedim diyor. Gittik. Sus! Geç hele dedi diyor. Hiçbir mahluk yoktur ki Cenab-ı Hakk'ın emri dahilinden aykırı hareket etsin. Yani hocam Allah aşkına bunu emir tanıyacak ne miydi? Geliyor ya, kaçalım diyor. Sus! Otur dedim. İçim gidiyor diyor. Hayvan geldik sıra içim gidiyor. Benim son günüm ne yapayım? Ancak şehadet kelimesi getiriyorum galiba. Başka şey söylüyorum. Geldi hayvan diyor şöyle üç beş adım kaldı diyor. Hiç kıpırdamıyor adam diyor. Hemen tuttu diyor şeyini aldı bir attı önüne diyor. Sarığını. O sarılan diyor boğuluşu verdi, dirişi verdi, altından giriverdi, üstünden çıkıverdi, ediverdi, kılıverdi, bıraktı gitti hayvan. Aldı diyor şeyi, sarığı aldı yine kafasına geçti diyor. Ya hocam bu neydi dedim diyor. Sus! Her şeye karışma sen. O kadar.